Selamünaleyküm arkadaşlar. Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Özellikle beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugün yine beraber çok güzel zikzak bir battaniye modeli öreceğiz inşallah. Bu modeli tabii ki hırkalarda, yeleklerde de kullanabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hadi hemen yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar 3 renkle ördüğüm bir model oldu. Tığımda 3 numara. Bismillah deyip başlıyorum. İlk olarak beyaz ipimden başlıyorum. Zincir sayısını belirtemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazen şöyle tığımızın numarası ve elimizin sıklık ayarına göre değişebiliyor. Biliyorsunuz bebek battaniyelerin standart ölçüsü 90'a 90. Bu yüzden zincirinizin ölçüsü istediğiniz santime ulaştıktan sonra artık modelinizi oluşturabilirsiniz. Ben hemen model için biraz zincir öreyim. Küçük bir modelde anlatacağım için zincir sayımı da az tuttum arkadaşlar. Arkadaşlar zincir sayınız battaniyenizin ölçüsüne ulaştığı zaman birkaç tane daha her ihtimale karşı zincir sayınızı arttırın. Biraz daha fazla çekin. Evet arkadaşlar, şu kadar zincir yeterli modelim için. Hemen ipimi tığıma doluyorum. Bakın 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan oluşturdum. Tekrar ipimi tığıma doladım. Aynı yere bir daha battım. Bir trabzan daha yaptım. Yine aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye ipimi tığıma dolayıp batıyorum. Buraya da bir trabzan yaptım. Şimdi aynı yere iki tane daha trabzan yapıyorum. Evet, şu şekilde oluyor arkadaşlar. Araya bir zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye tekrar batıyorum. Yine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye battım.
Aynı yere tekrar 3 tane trabzan ördüm. Bir zincir arada yaptım. Bir zincir arada çektim. 1 2 3 zincir atlayıp dördüncüye batıyorum yine. Yine aynı yere görmüş olduğunuz gibi 3 tane trabzan yaptım. Tekrar bir zincir, 1 2 3 zincir atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Trabzanımı yaptım. Yine aynı yere 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 1 2 3 ipimi de tığıma doladım. Dördüncüye battım arkadaşlar. Şöyle bir trabzan yapayım. Tekrar aynı yere 2 trabzan daha yaptım. Toplamda 3 trabzan oldu. Bakın modelimizin alt sırası oldu arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. İpimi tığıma doladım. Bakın arkadaşlar şu trabzan grubunu atladım. Hemen bu araya batıp bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Şimdi arkadaşlar bu arada kalan zinciri görüyorsunuz. Tam ortadaki zincire battım. Şöyle uzunca çektim. Diğer trabzanların boyutuna gelmesi için. Şimdi 2 2 diye kapattım. İpimi tığıma doladım. Şimdi arkadaşlar bakın bu aradaki zincire batıyorum ve kapattım. Araya tekrar bir zincir. Hemen bu trabzan grubuna atlayıp aradaki zincire battım. Trabzanımı yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine ortada kalan şu zincire battım. Büyük, bayağı büyük böyle uzatıyorum. 2 2 diye kapattım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın bunu aradaki zincire battım ve kapattım. Bir zincir çekiyorum tekrar. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu aradaki yuvaya battım. İkinci defa tığıma ipimi doladım ve şu zincirin ortasındaki yuvaya şöyle batıyorum. Evet, ipimi aldım. Biraz uzun çektim gördüğünüz gibi ve kapattım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın zaten net görünüyor. Onu da bu arada. Evet arkadaşlar, sıramızın geri kalan bölümünü de yapıyorum. İkinci rengimize geçeceğiz inşallah bir sonraki sırada.
Sıranın sonuna geldim. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bakın bu trabzan grubunu atlayıp şöyle zincire batıyorum ve trabzan şeklinde kapatıyorum. Şimdi ikinci rengimize geçeceğiz. Şöyle yeşil rengimi alıyorum hemen. Hemen bu beyaz ilmeğimin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Şu beyaz ipimi de iyice sıkıştırıyorum. Bir zincir çekmiştim zaten. 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi tığıma doluyorum. Bakın zaten şurada hemen önümdeki yuvaya batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doladım. İkinci rengimizde arkadaşlar şu trabzan, alttaki trabzan gruplarının ortasındakinin tepesine batıyorum ve ipimi baya böyle uzun çekiyorum. 2 2 şeklinde kapattım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın zaten zincirli yuvamız net görünüyor ve trabzan şeklinde kapattım. Bir zincir çektim. Yine bu grubu atlıyorum. Şuradaki yuvaya batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doladım. Alttaki trabzan grubunun ortasındakinin tepesine batıyorum ve tekrar trabzanımı kapattım. Bakın yeşil rengimiz de böyle oluşuyor. Çok güzel zikzak bir model. Çok da kolay arkadaşlar. Bir zincir çektim araya. Tekrar göstereyim. İpimi tığıma doladım. Yine bu grubu atlayıp aradaki yuvaya battım. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Ortadaki trabzanın tepesine baya böyle bakın arkadaşlar çekiyorum, uzatıyorum. Diğer trabzanlarla aynı boyda olsun diye. Bakın üçüncünü de yaptım. Bir zincir çektim. Hemen sıradaki yuvaya battım. İpimi tığıma doladım. Ortadaki şöyle trabzan tepesine batıp kapattım. Bu sıram da böyle arkadaşlar. Bakın yeşil ip de çok güzel uydu. Bunu da tamamlayayım. Dördüncü sıramıza geçeceğiz inşallah.
Arkadaşlar sıranın sonundayım. Bir zincir çektim. Bakın bu köşedeki yuvanın içerisine yine bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın burada da bir trabzan grubu var. Ortadakinin tepesine batıyorum ve kapatıyorum. Yine şöyle bu zincirli yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın yine trabzanım oluştu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar ipimi tığıma doladım. Şöyle şu zincirin ortasında bir yere battım ve trabzan şeklinde kapattım. Şu köşe için çok ideal oldu arkadaşlar. 3 4 zincir çekiyorum. Tekrar modelimi çeviriyorum. Bakın arkadaşlar ipimi tığıma doladım. Şu trabzan grubunu atlıyorum. Hemen bu zincirli yuvaya tekrar bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın alttaki şu beyaz renkteki trabzan grubunun ortasındaki trabzanın tepesine batıyorum. Baya böyle uzun çekiyorum ipimi. Şöyle kapattım. Yine bu aradaki zincire batıp bakın 3 tane trabzan grubumu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde şu yuvaları da böyle trabzan gruplarımla dolduruyorum. Sıra sonunda 3. rengimize geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar sıra sonundayım. Son trabzan grubumu da yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle hemen buradaki zincirli yuvaya batıp son trabzanımı da oluşturdum. Şimdi bu sırada üçüncü rengimize geçiyorum. Hemen kırmızı ipimi alıyorum. Arkadaşlar 3 renk olduğu için bu çalışmam, bu altta kalan beyaz ipimi de biraz yukarı kaydıracağım. Çünkü biraz bir ilmek söktüm şöyle, bunu trabzanımı kapatmadan beyaz ipimi de yukarı kaydırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kırmızı ipimi de aldım. Hemen bakın şöyle beyaz ipimi de tığıma doladım. Şimdi kırmızı ipimi ilmeklerimin arasından geçiriyorum. Bir zincir de çekiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi beyaz ipim de yukarı kaymış oldu. Bir zincir çekmiştim zaten. 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi tığıma doladım. Hemen önümdeki yuvaya bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın bu yeşil trabzan grubunun alttaki grubun arkadaşlar ortasındaki trabzan tepesine battım. Diğer trabzanımı da yine zincirli yuvaya batıp yaptım. Şöyle üçlü trabzan grubum oluştu.
Bir zincir çekiyorum. Bakın hemen şu aradaki yuvaya battım. Bir trabzan yaptım. İpimi tığıma tekrar doluyorum. Altta kalan yeşil renkteki trabzan grubunun ortasındaki trabzana batıyorum. Baya bakın uzun çekiyorum ve kapatıyorum. Yine zincirli yuvaya bir tane daha trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar arkadaşlar kırmızı rengimde şöyle trabzan gruplarımı yapayım bu sırada. İkinci sırasında buluşalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Hemen bu son yuvanın içinde anlatayım. Bakın bir trabzanımı yaptım. Alttaki şu yeşil renkteki trabzan grubunun ortasındakine battım ve trabzanımı yaptım. Diğer trabzanı da yine aynı zincirin yuvasında yaptım. Bir zincir çektim. Her zamanki gibi şöyle yeşil zincirli yuvamızda şöyle köşeye battım. Bakın şöyle kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. 4 zincir çektim arkadaşlar. İpimi tığıma doladım. Şu trabzan grubuna atlıyorum. Önündeki yuvaya battım. Bu sırada da arkadaşlar aynı işlemi yapıyoruz. Sıra sonunda tekrar beyaz renge geçiş yapacağız. Tekrar orada görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, üçüncü rengimizin de sıra sonundayım. Bir zincir çektim ve ipimi tığıma doladım. Burada 3 tane zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum. Bakın trabzanımı kapatmıyorum. Şimdi hem yeşil hem beyaz rengimi şöyle alttan alacağım. Zaten sıra beyaz renginde. Hemen beyaz rengimi parmağıma doluyorum. Şöyle alttan alıyorum. Bakın hem kırmızı hem beyaz rengim, hem kırmızı hem yeşil rengim tığıma dolandı ve bu şekilde kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Böylelikle şu aradaki ip geçişlerim çok uzun olmuyor arkadaşlar. 3 zincir çektim ve modelimi çevirdim. Hemen şu ilk trabzan grubumu yapayım. Evet, bir tane trabzanımı yaptım. Diğerini alttaki kırmızı trabzan gruplarının ortasındakine tepesine battım ve kapattım. Diğerini de hemen yanına zincirli yuvaya batıp yaptım.
Arkadaşlar inşallah anlatabilmişimdir. Gerçekten çok kolay bir model. Renk uyumu da çok güzel oldu. Biraz modelimi büyüteyim. Son haliyle bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bakın modelimi biraz daha büyüttüm. Gerçekten renk uyumu da çok güzel oldu. Model de zaten kendi başına bir harika. Zikzak modeli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.